Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi sen iyiyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Oley! Haftanın son günü dükkanı açtık efendim. Aragaz müessesesi. Herkese günaydın, günaydın, günaydın diyor. Hayırlı işler diliyor. Hepinizin işi gücü rast kessin, tabancasından ses kessin. Pascal günaydın bro.
Günaydın baba.
Nasılsın Cankuş?
Abi normal.
Ya çıkışta gidelim şu kurbanlığı halledelim artık Pascal.
Alın mı abi? Dana değil mi?
Valla caiz olsa biz üç arkadaş seni keserdik ama Pascal mecburen danaya gireceğiz. Şartlar izin vermiyor yani.
Ayıp sana be.
Yalnız senden de güzel et çıkar be Pascal.
Ya saçmalama ya. Sabah sabah ya.
Doğrusu vatandaşla ilgilenelim. Ne yapacağız bugün Pascal?
Makara kukara. Ne yapacağız?
Ya halkımız yine trafikte çile çekiyor Pascal.
Yani.
Onları rahatlatmamız lazım bro. Ben diyorum ki dinleyiciye bir soru soralım.
Evet.
Bilenler arasından yapacağımız çekilişte şanslı dinleyiciye mesela e, ne bileyim stüdyoya çağıralım, masaj yapalım. Ne diyorsun?
Kafayı mı yedin sen?
Abi farklı bir şeyler yapmak lazım. Bak bayram için de süper fikrim var.
Neymiş o?
Üç tane şanslı dinleyici seçeceğiz. Bayram tıraşı hediye edeceğiz usta.
Bayram tıraşı mı?
Evet abi, çok farklı okazyon olur.
Kadınsa?
Abi yok, kadın saçının masrafını biz kaldıramayız. Ya ben de onu anlamıyorum hacı abi ya. Yani saç sakal elli kağıt veriyorsun. E, evlat acısı gibi koyuyor içine. Ya kadınlar bir fönü o kadar veriyorlar arkadaş ya.
Fon ne be?
Düşün yani sen en son ne zaman saçına fön çektin?
otuz beş sene oldu.
Ben de en son yirmi sene önce falan belki bir fön çektirmişimdir. Ondan sonra bir daha kafam fön mön görmedi. Yani kadınların fön masrafı bizim araba masrafından daha çok Pascal.
E Kadir, kısa kesinler.
Olur mu kardeşim? Alabros kadına yakışır mı ya?
Gider abi.
Yok abi. Hatta bak bu kafa kazıtmak falan moda oldu ya erkekler arasında.
Niye?
E arkadaşım herkes de kafayı kazıtmasın ya.
Niye baba?
Ya her kafa kazınmaya müsait değil ki babako. Adam saçlarını kazıtıyor, kelle çıkıyor alttan yamru yumru deveci armudu gibi. Yani Pascal'ın kafa gibi olsa bak topatan kavunu gibi yüz yuvarlak ne güzel kazır.
Öyle öyle. Kafam düzgün benim.
Dışı düzgün yani, içi fesat yuvası da kafası düzgün dışı.
Ay, ayıp sana be.
Çok uzatma. Twitter adresimizi ver.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir T V. Ee, senin e, Instagram adresin ne?
P numara yirmi bir.
Güzel. Benimki de Kadir Çöpdemir. Instagram'da çok eğlenceli, renkli paylaşımlarımız oluyor. Bizi takip edin. Ee, bugün radyo tiyatrosu günü Pascal.
Öyle mi?
Tabii radyo tiyatrosu konusunda biliyorsun dinleyiciden de öneri almaya çalışıyoruz.
Hı.
Eğer önerileri varsa e, Necip ve asil dinleyicilerimizin bir âli cenaplık yapar da lütfederlerse Pascal alt çizgi Kadir adresine tweet atabilirler. Konu önerebilirler. Bizim çok işimize yarar. Hadi bakalım başlıyoruz efendim. Herkeslere hayırlı işler, bol gülüşler efendim.
Aragaz.
Gazınızı alan tek program.
Aragaz.
Patronun dişlerini çaldı. Yusuf Aklı adındaki genç kendisine az maaş veren patronun altın dişlerini çalmış. Edinilen bilgiye göre bir noterde katip olarak çalışan yirmi dört yaşındaki enene patronunun yıkamak için çıkardığı takma dişlerini kaptığı gibi ortadan kaybolmuş. Ondan sonra Ankara'ya gelmiş, kuyumcuları dolaşmış, altın dişleri satmaya çalışırken yakayı ele vermiş. Efendim e, patronun kendisine az maaş verdiğini, onun için bu yola başvurduğunu söylemiş. Eee...
Ya, para <laughs> kendi bu dişler var ya, parayla yiyor mu ya?
Falan filan işte. Altın abi, etmez mi? Bildiğin altın.
Kaç gram ki?
Bilmiyorum da eskiden aslında e, daha yaygındı. Şimdi azaldı ama hala Orta Asya'da bir yatırım aracı olarak görülüyor. Mesela ben Azerbaycan'a gittim, Bakü'de böyle kulübümsü bir yerde.
Evet. Hı?
Ondan sonra garson kız panter elbisesi giymiş, daracık.
Hadi be.
Bak daracık. Tam şu kalçanın altında biter ya.
Allah'ım ya.
Kulüp de biraz batakhane ile kulüp karışım bir şey. Kızlar falan var, anladın sen onu.
E?
Neyse garson kız geldi, hani servisimizi vereceğiz diye.
E?
İşte şunu beş altı kişiyiz, şunu içeceğiz, bunu içeceğiz. Sonra kız gülümsedi bize.
Hı? Ne Allah'ım?
Allah. Abi önde altı diş altın ya.
Hadi be.
Gencecik kız, evet abi.
Ha, kaç yaşında yani?
İşte yirmi üç yirmi dört.
Hadi be.
Evet abi.
Abi bir şey soracağım.
Hı.
Ne yatırımı bu?
Abi hani kimse çalmasın almasın hani hırsız.
E, tamamdı ama para bitti. Dişimi süreceğim.
Abi ne bileyim ben hakikaten bunu soralım ya.
Baba, baba bir, bir diş olur ama bütün ya.
Hı.
O ne ya?
Bütün diş olur mu? Hepsini mi sök?
Allah'ım ya.
O zaman bunun acaba hakikaten para bitti dişlerini mi sökeceksin kısmını dinleyiciye soralım.
Allah'ım.
Bu yatı, bunun ayrıntısını bilen varsa bize yazsın, para bittikçe tek tek diş mi sökülüyor? Değil mi? Bunu soralım, öğrenelim abi. Eskiden bizde de mesela benim e, yanlış hatırlamıyorsam rahmetli dedemin öyle bir iki tane altın dişi vardı yani. Hmm, vardı vardı. Neyse başlıyor muyuz Pascal?
Hadi, hadi bakayım.
Ne başlıyor muyuz? Ne diyorum ben? Başladık lan zaten biz. Ne saçmalıyorum ben ha.
<laughs>
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Pascal, sen hiç hoşlandığın bir kıza açılmakta zorluk çektin mi?
Yes bro. Yok.
Hiç mi çekmedin?
Hiç.
Yani hiç olmadı yani.
Hiç olmadı abi. Ben var ya kafada mı açıp gerek kalmıyor.
Ama bak bu konuda zorluk çeken çok arkadaş var ve bize yazıyorlar çiziyorlar biliyorsun değil mi?
Ya kardeşim saf mısınız ya? Söyleyin kardeşim. Ne demek ya?
Ama söylemesi kolay.
Evet kolay abi.
Hayır hayır o değil yani açılın demesi kolay yani ama açılmak zor.
Yok be abi.
Ya zor zor. Bak mesela şöyle şimdi radyo tiyatromuzda bunu canlandıralım. Bak şöyle zor. O gün Pascal çok sıkıntılıydı. Neyin var diye birkaç kere sordum. Teki kızlar gibi yok bir şey abi ya falan deyip geçiştirmeye çalıştı. Ama ben sevdiklerimin sıkıntılı olmasına dayanamam. İlla ki dertlerine derman olmam lazım. Israr ettim. Pascal Arap atı gibi yavaş yavaş açıldı.
Abi bir kız var.
Bir kız mı var? Nasıl bir kız var bro?
İyilik gibi. Görsen var ya hasta olursun.
E tamam ne güzel abi. Senin canını sıkan ne?
Kıza konuşmamıyorum.
Kızla konuşamıyor musun?
He.
Sen Pascal Nouma gidip kızla konuşmaya çekiniyor.
Evet. Dayı bildiğin gibi değil. Aşık oldum ya. Ben aşk kırınca konuşamam.
Sen aşık oldun. Sen emin misin?
Evet. Önce gaz sandım. Doktora gittim. Bir şeyim yokmuş. Kesin aşk. Oh, of.
Oflama ya yüzüme. Sarımsaklı pizza mı yedin sen?
Estravaganza.
Ha, anladım. Abi madem seviyorsun konuşacaksın. Söylemen lazım, böyle olmaz.
Kadir çekindiriyorum ya.
Ya insan sevdiğini söylemeye çekinir mi hacı? Kötü bir şey demiyorsun ki, seviyorum diyorsun ya. Ayıp değil, günah değil baba.
Ya bir yer demek be.
Ne yapayım abi?
Git bir konuş. Benim adıma konuş.
Ya saçmalama Pascal, olur mu öyle şey ya? kırk beş yaşında adamsın abi. Duygularını açamıyor musun bir kıza ya?
Açamıyorum.
Ulan e köpeği bile bir ay kapalı yerde tutarsan kudurur tabii. Sen duygularını yıllarca kapalı tuttun, böyle oluyor şimdi değil mi?
Abi kızı düşündükçe var ya, duygum dışarı çıkıyor. İçeri sokamıyorum.
Fark ettim canım, fark ettim. Nerede gördün sen bu kızı?
Abi her akşam aynı bardayız.
E ne güzel. İşte bak bar ortamı açılmak için şahane bir yer. Gideceksin yanına konuşacaksın.
E sen de gel Kadir. Bu akşam beraber gidelim. Hadi be destek ol bana.
Ya çocuk gibisin be Pascal. E sen kızla konuşurken ben ne yapacağım? Elini mi tutacağım?
Ya gel be hadi be destek ol.
Aman ya.
Hadi kanka.
Tamam ya tamam, bu akşam gidelim. Bak torun torba sahibi olacak yaştayız. Girdiğimiz şekillere bak abi ya. Olmuyor böyle ya.
Aragaz.
İster istemez o akşam Pascal'ın hasta olduğu kızın gittiği bara gittik. Ortam çok kalabalıktı. Daha kapıda sorun çıktı.
Bir saniye kardeş ya, bir dakika ya, nereye abicim ya?
E içeri gireceğiz hayrola kardeşim, niye sordun?
Öyle iki tane sap içeri almıyoruz kardeşim, damsız olmaz.
Arkadaşım sen tiplerimize baksana. Eşkıyaya benzeyen bir halimiz var. Şurada iki kadeh içip dertleşeceğiz arkadaşımla ya.
Ya kusura bakma birader ya, saplar için şurada çay bahçesi var bak, orada bak. İçeri çift olmayanları alamıyoruz abicim.
Sevgiliyiz biz.
Oha ne diyorsun sen Pascal ya?
Evet, sevgiliyiz. Deli gibi seviyoruz.
Ulan başımıza taş yağacak vallahi yeminle ya. Tabii buldun zenciyi yapıştın değil mi lan seni?
Lan ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Kadir, idare et be. İçeri girmemiz lazım.
Buyur yenge, önden sen geç bakayım.
Lan lan bana bak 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 vallahi bir dalarım sana.
Şş, Kadir, lütfen ya.
Ya Pascal yeminle bıktım senden ya. Bir günde başımıza ters bir şey gelmesin be oğlum.
Abi, idare et kardeşim. Hadi yürü yürü yürü.
Pascal'ın yüzünden daha kapıda rezil olmama rağmen arkadaş belasına gözümü karartıp bardan içeri girdim. Ve girer girmez arıza başladı. Pascal oğlum içeride adım atacak yer yok lan. Nerede senin kız?
Abi bak şurada, masada. Arkadaşları oturuyor.
Hangisi?
Arkası dönük, sarışın.
Oo vay vay gideri var lan bu. Aferin Pascal. Müthiş lan bu.
Sen Kadir, bir de yüzünü gör.
Kardeş hele bir saniye bakar mısın ya?
Buyurun.
La oğlum sen benim yanımda kıza bakmaya utanmıyor musun lan?
Kadir, çok ayıp.
Saçmalama ben yapmam öyle şey. Hangi kız senin yanındaki birader?
La oğlum bak hele bak hele şuradaki kız ya.
Ha yok ben bakmadım o kıza. Zaten tipim değil benim ya.
Ya kardeşim, bu resmen ne bakacağız ya? O kadar da düşmedik.
La oğlum ne diyorsun la sen düdük?
Abi, vallahi senin bana hitap bakmadık. Biz şuna bakıyoruz.
La oğlum siz kime bakıyorsunuz la burada?
Bak şurada, arkası dönük, sarışın, mavi elbiseli. Hastayım.
Hele dur hele bakalım hele ben de bir ya. Oy anam kıza bak hele ya. İlik gibi kıza. Hele bak hele ya kum saati gibi bunu var ya. Önce ayakta böyle.
Oo, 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 ne diyorsun birader sen?
Sana ne oluyor be kardeş ya? Kıza asıl hasta olan bir şey demiyor da sana ne oluyor oğlum?
Aa, evet. Sen benim kız neredesin lan?
Buyur buyur. Biz de senin yanındaki kıza bakıyoruz. Öküz gibi bakıyoruz. Hadi bak lan Pascal kıza. Bak al bak. Aha ikimiz de kesiyoruz lan senin kızı. Hadi ne olacak?
Lan oğlum var ya şimdi bittiniz lan siz. Lan oğlum erkekseniz çıkın dışarı var ya siz ne...
Ve dışarı çıktık. İki kişi olduğumuz için adamı rahat harcarız diye düşünüyorduk. Ama adam <clears throat> e, bayağı bir aşiretmiş. Barın dışındaki dört tane midye dolmacı da hemşeri ayağına adamdan yana çıktı. Bizi Allah yarattı demeden dövdüler. Bir tanesi midye kabuğuyla Pascal'ın façasını bozdu. Pascal, Pascal Allah seni bildiği gibi yapsın oğlum. Şu halimize bak lan.
Ya abi, seviyorum ya. Ne yapayım? Hadi gir içeri.
Oğlum tipimiz kaydı, şu hale bak lan, Japon'a döndük lan. Boş ver iki gün sonra geliriz oğlum, çok kötü dövdüler lan.
Abi, kızın saçı çok. Kaparlar. Bu iş bu akşam bitecek. Ölmek var, dövmek yok. Yürü Kadir.
Aragaz.
Yine girdik bardan içeri. Pascal'ın hasta olduğu kız arkası bize dönük oturuyordu. Pascal bak kızın etrafı sakinlemiş ya.
Ha. E çok iyi. Hadi git konuş.
Ya Pascal olmaz oğlum, aşık olan sensin, ben niye konuşuyorum, git söyle hadi ya.
Ne diyeyim ya?
E merhaba de.
Sonra?
Nasılsınız de.
Merhaba nasılsınız? Ay kardeşim ya. İyi ki gelmişsin. Ben akıllı demezdim.
Ya Pascal beni sinir etme ha. Hadi git kızın yanına, kimse yokken.
Kadir bir prova yapsak.
E nasıl yapacağız bu provayı?
Sesen kız ol. Ben yanına gireyim. Hadi git. Bara otur.
Oğlum saçmalama ya.
Ya Kadir hatırım için. Bu kız çok önemli. Hayatının kadını.
Of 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 peki hadi.
Hadi hacı.
Ve bara geçip oturdum. Hesapta ben kız olacağım. Pascal da bana gelip açılacak.
Hoş geldiniz barımıza, ne içersiniz?
E, alkolsüz meyve kokteyli ver kardeşim.
Hemen, sizi ilk defa görüyorum yalnız.
Bir arkadaş ısrar etti de geldim.
Hoş geldiniz. Ben Tankut, barmen.
Kadir.
Meyve kokteyliniz hemen geliyor Kadir Bey.
Sağ ol, sağ ol Tankut'cum, sağ ol kardeşim.
Merhaba.
Oha ne yapıyorsun lan?
Abi sürprizli olsun dedim.
Saçmalama, adam gibi merhaba de ya. Hadi elini çabuk tut kardeşim, of ya, hiç sevmediğim şeyler bunlar.
Merhaba ben Pascal.
Merhaba ben de Burcu.
Memnun oldum. Burcu ne Burcu?
Burcu'yum pas.
Tövbe tövbe ya.
Yükselen de.
Ne bağırıyorsun ya?
Oğlum burç burç ne saçmalıyorsun sen ya?
Abi e canlıyım ya.
Pascal direkt mevzuya gir oğlum, net ol.
Heh.
Kadınlar net olan erkekleri sever.
Tamam dur lan. Bu sefer var ya aklını alacağım. Tövbe ya.
Hadi başla.
Canım selam.
Selam.
Ben Pascal.
Bana ne sordun mu?
Ama sen de var ya çok haklısın.
Aa sana adını soran mı oldu arkadaşım, rahatsız etme ya.
Allah'ım ya. Kadir ne yapacağım ya? Bu karı aksi.
Ya Pascal bu çok sıkıldım lan. Yer değiştiririm o zaman, sen kız ol. Allah Allah ben sen olayım. Bak bu işi nasıl yapacağım göstereceğim sana ya.
E göster bakayım hadi.
Ee, merhaba.
Merhaba.
Rahatsız etmiyorsam yanınıza oturabilir miyim?
Tabii buyurun.
Aslında iki gündür sizi barda görüyorum. O kadar hoşsunuz ki size bakmadan edemiyorum.
Sahi mi?
Evet, evet başka bir havanız var. Yani size bakınca nedense e, Zeki Müren'in o Gece Kirpikli Kadın şarkısı aklıma geliyor.
Hoş. Sana bu gece. Hadi evine gidelim.
Oha oha.
Çok etkilendim. Hadi Kadir.
Pardon.
Efendim Tankut.
Meyve kokteyliniz efendim.
Sağ ol canım sağ ol.
Ee, üçüncü kabul ediyor musunuz bu arada?
Oha ne diyorsun lan sen? Barmene yekten daldım. Gel gör ki barda ne kadar garson ve bodyguard varsa bizi tezgahın arkasına geçirip insanlıktan çıkana kadar ezdiler. Pascal. Pascal senin Allah cezanı vermesin Pascal. Nereden uydum senin aklına Pascal, pis Pascal, iğrenç Pascal.
Kadir. Dişim kırıldı galiba.
Kafan kırılsın.
Kafan iyi. Yeri sesin altından gelsin. Ihtırıp kesmediklerine dua et.
Kadir ne dövdüler be.
Tut. Tut lan kolumdan kalkmama yardım et. Tut.
Kadir kız geliyor.
Bana bak, öldürürüm seni.
Abi hastayım bu kızı. Bardan çıktı. Bura geliyor oğlum. Arkanda.
Hani?
Bakma. Bakma abi geliyor.
Aa Kadir.
Efendim?
Kadir sen misin?
Aa Nermin.
Canım gel bir sarılayım sana.
Aa nerelerdesin kız sen?
Özledim ben de valla.
<clears throat>
Ee, bak Nermin, seni arkadaşımla tanıştım. Bak bu Pascal.
Memnun oldum Pascal Bey.
Sana var ya büyük hastayım.
Pardon?
Pascal.
Köpeğinim. Au! Au!
Nermin, Nermin kaç Nermin, Nermin kaç.
Ay Kadir kudurmuş bu.
İkinizi birden kaçmayın.
O gece Pascal'dan kurtulana kadar canımız çıktı. Belediye, itlaf ekipleri uzaktan uyuşturucu tüple Pascal'ı kıskıvrak bağladılar, sakinleştirdiler. Dile getirilmeyen duygular böyle şeyler yapar. İnsanı bozar, mutsuz eder, hatta hasta eder. Hiçbir şey atmayın içinize kardeşim. Öfkenizi, sevginizi, aşkınızı, kırgınlığınızı tak diye söyleyin. Siz düşünmeyin, bırakın karşınızdaki düşünsün.
Aragaz.